Başlıyoruz. 5, beraber 5, 3, 2, 1.
Bütün çocukların hayali için balonlar gökyüzünde. Ali Asaf için umut bekleyen, zafer bekleyen bütün çocuklar için balonlar gökyüzünde.
İşte güzel Sancaktepe.
Sen bir kahramansın Ali Asaf. Senin gibi daha nicelerine.
Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Asaf'a güzel bir sürprizle kahramanımızın pelerinini takmak üzere. Ali Asaf'ı da böyle alalım. Ali Asaf'ın pelerini takılacak.
Evet, maşallah diyoruz.
Evet, kocaman bir alkış. Şimdi tam bir kahraman oldu.
Evet, Sayın Başkanımızın değerli kahramanımıza ve ailesine birlikte bir çiçeği var. Bu güzel çiçeği de takdim, alkışlarınızla destekliyoruz bu güzel tabloyu. Hemen ardından değerli sanatçımız Tuğkan'ın çiçeği takdim edilecek saygıdeğer belediye başkanımız tarafından. Değerli sanatçımız bir adım öne davet ediyoruz.
Tuğkan'a da çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Evet, bu güzel konserde coşkuyu artıran değerli sanatçı Tuğkan'a belediye başkanımız Alper Yeğin tarafından alkışlarınızla çiçeğimizi takdim ediyoruz ve şimdi sözü kıymetli belediye başkanımız Alper Yeğin'e tevdi edeceğiz. Evet, sözü Sayın Başkanımıza vermeden önce aslan yürekli bir babanın davetine yine bir baba kalbiyle icabet eden biz orada olacağız diyen kıymetli belediye başkanımıza güçlü alkışlarınızla sözü veriyoruz.
Evet, şöyle bütün balonları bir havaya kaldıralım Sancaktepe. Evet, çok kıymetli Sancaktepe'liler, İstanbul'un dört bir noktasından gelen kıymetli hemşerilerim, ülkemizin farklı illerinden gelen kıymetli misafirlerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii buradan çok güzel görünüyorsunuz. Çok güzel bir etkinlik amacıyla buradayız. Kıymetli bir kardeşimizin, komşumuzun evladının aylarca, yıllarca çekmiş olduğu acıyı, annesinin, babasının yaşamış olduğu üzüntüyü vermiş oldukları mücadeleyle yendiler ve bu yenmelerinden sonra kendilerini yaşadıkları Sancaktepe'nin kent meydanı olan, Cumhuriyet Meydanı olan bu meydanda çocuğunun isteğini yerine getirme düşüncesiyle yola çıkan.
Merhabalar. Öncelikle bu kadar etkileşim alacağını bu videonun hiç tahmin etmemiştim. Herkesin, gelen herkesin ayaklarına sağlık. Şehir dışından kutlayanlar var. Hepinizin yüreğinize sağlık. Allah razı olsun hepinizden. Bu balonlar sadece Ali Asaf için değil, hastanede yatan diğer hastalar için de, hastanede yatan diğer hastalar için de inşallah umut olur. Rabbim hepsine şifa versin. Bu süreçte bizi yalnız bırakmayan ilk önce Sancaktepe Belediye Başkanımız Alper Başkan'a, sonra tüm gelen misafirlerimize, LÖSEV'e çok teşekkür etmek istiyorum. Rabbim ayaklarına taş değdirmesin inşallah. Hepinizin ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Sözü annesine veriyoruz birkaç cümleyle.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın, bu kadar kalabalık gerçekten bizi çok heyecanlandırdı ve çok duygulandırdı. Umut her zaman var. Hiçbir zaman umudunuzu kaybetmeyin. Kanser değil, biz güçlüyüz. Gelen herkese ayrı ayrı çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Annesine teşekkür ediyoruz. Ve şimdi de sözü İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Nuri Aslan Beyefendi. Buyurunuz efendim.
Değerli İstanbullular, Sancaktepe Belediyesi tarafından düzenlenen bu etkinlikte balonlarımızı minik, minik Ali Asaf için uçuracağız. Minik dediğime bakmayın. Ali Asaf çok güçlü. Hastalığını da bu gücüyle yendi. Her şeyden önce ben de 3 evlat babasıyım. Kendimden önce onları düşünürüm. Onların kılına zarar gelse benim içim yanar. Onlar iyi ve mutlu olduğunda ise dünya şenlenir. Başka bir hal alır. Tam bu nedenle Samet kardeşimi çok iyi anlıyorum. Ali Asaf'ın iyileşmesiyle eminim ki o da dünyaya bir kez daha geldi. Ve sosyal medyada bir mesaj paylaştı. Bizim çok kimsemiz yok diye. Yanıldın Samet kardeşim. Bak burada ne kadar çoğuz. Senin kocaman bir ailen var. Ali Asaf'ın abileri, ablaları, teyzeleri, amcaları var. Bu büyük ailen evladımız, bu büyük ailen evladımız Ali Asaf için balonları birazdan gökyüzüne uçuracak. Gökyüzünü Ali Asaf için rengarenk yapacağız. Onu ve tüm çocuklarımızı koruyup korlayacağız. Allah tüm çocuklarımızı bütün musibetlerden korusun. Böylesi güzel bir organizasyon için Sancaktepe Belediye Başkanımız Sayın Alper Yeğin'e özellikle teşekkür ediyorum. Çocukların yüzü hep gülsün, onlar iyi olsun diyorum. Asla İstanbul'da, Sancaktepe'de çocuklar yalnız değildir. Biz onların yanındayız diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Evet, hazır mıyız? Şimdi sayacağız. Sayın Başkanımızın da elinde balonlar olmasını istiyoruz. Bu güzel çağrıya cevap vererek bu kadar güzelliğin oluşmasına vesile oldu. Hazır mıyız Sancaktepe? Evet, başlıyoruz. 5, beraber 5,
4,
3, 2, 1.
Bütün Hayali için balonlar gökyüzünde. Ali Asaf için umut bekleyen, zafer bekleyen bütün çocuklar için balonlar gökyüzünde.
İşte güzel Sancaktepe.
Sen bir kahramansın Ali Asaf.
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Senin gibi daha nicelerine.
Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz.
Evet.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar.
Harikasın Sancaktepe.